Hazal ve Ercan hoş geldiniz.
Hoş bulduk Seliman.
Hoş bulduk.
Bugün Gol Türleri'nin 6. bölümünde birlikteyiz. Ben varım bugün, Emir yok.
Yine yenileceğim bir video, hoş geldiniz.
<laughs> Ay bakalım.
O zaman kazanan Hazal oluyor diyelim mi?
Aynen, hiç bak, burada bitirebilir miyiz videoyu?
Yo yo yo, bu sefer
<laughs>
Tamam.
kazanacağım. Başlayalım.
Bugünkü futbolcumuz Manchester United'ın efsanelerinden Ryan Giggs. Sol ayakla kaç gol atmıştır?
97.
Ben 57 demek istiyorum.
Kazanan Hazal oldu.
Ya. Çok mu söyledim?
63 gol. Peki sağ ayakla kaç gol atmıştır Ryan Giggs?
Sağ ayağıyla da 33 demek istiyorum.
Yanlış.
24.
Kazanan Ercan oluyor.
Hayret.
Oo, bravo.
Bravo.
Bana bravo.
11 gol atmış.
Abi ilk defa bir bölümde başa baş gidiyoruz. Farkında mısın?
Evet.
Evet, şu anda devam ediyoruz.
<laughs>
Benim şansımla Ercan kazanır mı bakalım.
Bundan sonra Ercan sürekli dış seste seni istermiş.
Peki kafa vuruşuyla kaç gol atmıştır?
<laughs>
4.
Yanlış.
7.
11 gol Hazal.
Ah.
Bu seri benim için yaratılmış olabilir mi?
Peki penaltıdan kaç gol?
Penaltıdan 9 demek istiyorum.
15 demek istiyorum ben de. Hadi ben kazanayım.
İkinizin cevabı da yanlış ama kazanan Hazal.
Kaç? Kaç attın?
5 gol.
5 mi? Arkadaş penaltıları kullandırmıyorlar buna.
Canım Giggs, canım Giggs.
Totalde attığı golü sormadım. Peki totalde kaç gol attı?
Ya ben 157 diyorum.
Yanlış.
124.
Kazanan Hazal oluyor.
Kaç atmış?
167.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ya kırmızı şeytanlar, sizi çok seviyorum.
Kırmızı Şeytanlar.
Zaten battınız, boş ver.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.